Mu?
Ha?
Kar yağıyor be ya.
Ne?
Kim, senin kimsen yok mu?
Var.
Ee?
İşsiz. Beni sakın çekmeyin bak. Oğlanlarla beni kavga ettirmeyin. Sen utanmıyor mu derler bak. Ben aha orada topladım bak.
Evi nerede? Nerede?
Bak ileride.
Nerede?
Olur atarım, atarım, orada bak. Bana çok şey yapmayın. Yani de oğlan der utanmıyor mu?
Ne utanacak ne var abla ya?
Vallahi öyle der. Billahi sen utanmıyor musun der buna. Bunu bile gizli toplayıp da satıyorum yemin ederim. Yani çıkmasın da. Şu an dört yüz, dört yüz lira falan para alıyorum. Bir sene hiç alamadım. Anladın mı? Banka kesiyor. Ama bir oğlan çalışıyor, o da yetmiyor. Onunkini de borca kesiyorlar. altı yüz lira borca kesiliyor, altı yüz lira maaş alıyor.
Abla sen kar altında ne yapacaksın bunları?
Bir, o, bir oğlanın da işi yok şimdi. Bir kızım var hasta.
Kaç çocuğun var senin?
Bir de öksüz oğlan var, küçük torun sekiz yaşında. İkiye geçti okula. Okula da gitmiyor <laughs> şimdi şu anda. Götüremiyoruz, okula gitmiyor.
Senin kaç çocuğun var?
Benim mi? Bir tane ayrı var. İki tane yanımda var. Üç tane yanımda ama bir kız var rahatsız yanımda duruyor. Eşinden ayrıldı.
He.
Torunla beraber oturuyoruz.
Peki sen nasıl geçiniyorsun? Eşin çalışmıyor mu?
Eşim öldü benim. Yok eşim. Dört beş sene oldu öyle.
E çocuklarına hem babalık hem annelik yapıyor.
Ha, hepsine de anne, hem annelik yapıyoruz hem babalık yapıyoruz. Benim, benim yüzümden de yuva kuramıyorlar. İkisi askerden geldi çocukların. Doğalgaz yazıyordu oğlanın birisi. İşinden oldu. Nasıl olduysa oldu işte, işten oldu.
E sen bunları ne yapacaksın?
Satıyor.
Zor olmuyor mu?
Oluyor. Olsun. Ne yapak? Şimdi alamıyorum ya ablam. on lira alıyorum, beş lira alıyorum. Belli olmuyor. on beş lira alıyorum. Belli olmuyor yani.
Peki bugün kar yağıyor. Zor olmuyor mu senin için?
Oldu. Olsun. <laughs> Çalışmak iyidir. Ya gidersem gidiyorum. Gitmesem gitmiyorum. Bu benim şeyime göre. Bir sabahleyin çıkıyorum hasta hasta olmasam. Gidiyorum yani bazen.